Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün 5. gün. 5. TYT Biyoloji denemesi. Bu defa yine Paraf'tan seçtik sorularımızı. <clears throat> Gerçekten sorular hiç de fena değil arkadaşlar. O zaman hemen soruları paylaşalım ve çözümlerimizi gerçekleştirelim. Şimdi soruya baktığımızda arkadaşlar bir gölde yaşayan bazı su bitkilerinin sudaki konumları aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi <clears throat> K, L, M, N, N ve P bitkilerin hepsi suya adapte olmuşlar. Biraz bazıları biraz aşağıda, bazıları biraz yukarıda olabilir boy uzunlukları ama köklere baktığınızda sevgili gençler hepsinin suyun içinde olduğunu gözlemliyoruz. Su bitkilerinin bazı türleri göl tabanında bağımsız olarak suda asılı halde yaşamını sürdürür. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar köke baktığımda suda asılı bir şekilde olduğunu görüyorum. Diğerleri ise suyun altındaki topraklara girdiğini gözlemliyorum. En fazla stoma ne bitkisinde bulunur şimdi değerli arkadaşlarım? Şuraya dikkat. Sucul bitkilerde terleme olmayacağı için stoma bulunmaz. Çünkü hayatları boyunca zaten suyun içerisinde oldukları için arkadaşlar terleme gibi bir olayı <clears throat> gerçekleştirmeyeceklerdir. O yüzden arkadaşlar stoma bulunmaz. Yani K, L, M, N, P bütün su bitkilerinde stoma yoktur arkadaşlar. Bitkiler arasındaki gelişimin hızını farklılığı ortamdaki su miktarına bağlıdır. Arkadaşlar hepsi su ortamında yaşıyorlar. Hepsinin su ortamında yaşadıkları için gelişim hızına farklılığı ortamdaki su miktarına falan bağlı değil. Bitkiler arasındaki gelişim hızı belki neye göre farklı olabilir arkadaşlar? Şu suyun altındaki toprağa bağlı olarak mineral miktarının durumuna falan değişebilir. Hepsi suyun içinde yaşadığı için sevgili gençler ortamdaki su miktarına doğrudan bağlıdır diyemezsiniz. O yüzden yorumumuza dikkat ediyoruz. Sorumuzun doğru cevabı bakın A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim 16. sorumuza. Evet. Memelilerde görülen demiş arkadaşlar, hangileri kuşlarda görülmez? Yani iki sınıfı kafa kafaya vurdurmuş. Vücudun kıllarla kaplı olması memelilere özgüdür sevgili gençler ve gerçekten de kuşlarda da tüy vardır. O yüzden kuşlarda görülmez ifadesi doğru. Besinlerin dişlerle öğütülmesi ki hatırlarsanız kıl yerine tüy varlığı, diş yerine gaga varlığı da aynı şekilde kuşlarda uçmayı kolaylaştıran adaptasyonlardan bir tanesidir ki bu da doğru, kuşlarda yok. Akciğerlerde gaz alışverişinin alveollerle yapılması. Arkadaşlar kuşlarda hava kesesi varken memelilerde ise alveoller vardır. Bu yapılar da yine kuşlarda yoktur. Ayrı eşeyli üremenin olması. Arkadaşlar omurgalı şubesinin, bakın omurgalı şubesinin bütün sınıfları balık, iki yaşamlı, sürüngen, kuş, memeli hangisi olursa olsun hepsi zaten ayrı eşeylidir. O yüzden 4'ü alamam. Yani ortaktır aslında bu özellik. Görülmez dediği için sorunun doğru cevabı 1, 2 ve 3 olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, gelelim 17. soruya arkadaşlar. Şöyle 17. soruya baktığımızda güzel bir çözelti sorusu karşımıza çıkmış. Şimdi soruyu dikkatli okumamız lazım öncelikle. Hayvansal bir doku parçası T1 anında içerisinde protein çözeltisi bulunan hipertonik bir ortama bırakılmış. Arkadaşlar bakın, T1 anında içerisinde protein çözeltisi olan hipertonik bir ortama. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, bir hücreyi kendisinden daha hipertonik bir ortama koyarsanız, mesela sallıyorum burada %30 glikoz varsa, burada %50 glikoz varsa ne olacaktır sevgili gençler? Hücre su kaybedecektir. Hücre su kaybettiği için ise iki ortam arasındaki yoğunluk farkını dengeleyebilmesi için kaptan hücreye madde girişi gerçekleşecektir. O yüzden dokuya ait hücrelerde ve çözeltideki su miktarını soruyor bana değerli arkadaşlar. Meydana gelen değişim grafiği hangisi gibi olmalı? Şimdi hücrede ve çözeltide başlangıç miktarları tabii T1'e kadar sabit. Çünkü koymamışsınız arkadaşlar. Yani grafiğin nasıl olmasını beklerim? Şu şekilde eğer T1'e kadar çözelti ise, şurada arkadaşlar T1'e kadar yani hücre ve çözelti ise bir yerden sonra hücrenin T1'den sonra su kaybetmesini, çözeltinin ise su almasını beklerim. Çünkü hücreyi kendisinden daha yoğun bir ortama atmışsın. O yüzden arkadaşlar bakın sorunun doğru cevabı en uygun grafik D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Sebep, hipertonik bir ortama bırakmışsın. Hücre ortamdan madde alacak. Hücre kaba su kaçıracak. Bize de su miktarını soruyor zaten değerli arkadaşlar. Soruyu çözerken dikkat edelim. Gelelim 18. soruya. 18. soruda bir popülasyon durumuna bağlı olarak grafiğin alt bölgesine yani x bölgesine yazabileceğimiz durumu istiyor bizden. Şimdi x neyse çevre direnci ne olmuş değerli arkadaşlar? Artış göstermiş. Yani x yerine neleri yazabilirim? Şimdi birey sayısı artarsa arkadaşlar bir popülasyonda, daha doğrusu bir habitatta taşıma kapasitesine ve üstüne çıkıldıkça birey sayısı olarak çevre direnci ne olur? Olabildiğince artış gösterir. Yani besinler sınırlıdır, salgın hastalıklar meydana gelebilir popülasyonlarda, bu yüzden birey sayısı azalış gösterebilir. Yani alt tabana birey sayısı yazarsam birey sayısı artış gösterirse çevre direnci de artar. Avcı hayvanın sayısı. Şimdi biliyorsunuz ki değerli arkadaşlar bir av bir de bir avcı var. Avdan beslenecek olan avcı sayısı artarsa av tehlikeye girer. Ve av tehlikeye girdiği için avcı sayısının artışı ona bir çevre direnci uyguladığını gösterir. Bu da doğru. Besin miktarı. Arkadaşlar habitatta ne kadar besin miktarı artarsa çevre direnci o kadar azalır. Çünkü herkes mutlu mesut bir şekilde ne yapabiliyor? Besin bulabiliyor. O yüzden besin miktarı yazamam ben buraya. Gitti. Rekabet düzeyi. Tabii ki de sevgili arkadaşlar. Rekabet şiddetlenirse canlılar arasında dirençte ne olur? Artış gösterir çevre direnci.
Yani çevre direncimden kastım ne? Rekabeti birisi kazanacak sevgili arkadaşlar. Rekabeti kaybeden o besinden mesela beslenemeyecek. Ve aç kalacak, ölecek ya da ortamdan uzaklaşmak zorunda kalacak. O yüzden sorumun doğru cevabı bakıyorum 1, 2, 4 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Dikkat. Gelelim 19. soruya. Şöyle 19. soruya. Evet, bir bakteri hücresinde bir bileşik enzimin üretilip hücre dışına salgılanması sürecinde yukarıdaki olaylardan hangileri gözlenebilir demiş. Şimdi bileşik enzim biliyoruz ki sevgili gençler bir basit kısmı var. Yani apoenzimden oluşan kısım. Bir de kofaktör dediğimiz yardımcı bir grup var arkadaşlar. Artık müfredatımızda hepsine kofaktör diyorsunuz. Artık koenzim ifadesi okul kitaplarında kaldırıldı. Yardımcı grup her türlü kofaktördür. Mineralden de oluşabilir, vitaminden de oluşabilir. Yardımcı grubun vitamin veya mineral olduğu gruba kofaktör diyorum arkadaşlar. Apoenzim kısmı ise zaten protein olan kısmı. Ve hücremize dikkat edin sevgili gençler, bir bakteri hücresiymiş. Arkadaşlar bakteride Golgi olur mu? Bakteride salgı kofulu olur mu? Bak bitti. Şunu bile hatırlamam. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Soruyu ne hale getirsin? Enzim sentezlenirken DNA'nın kendini eşlemesi yani replikasyona gerek yoktur. Replikasyon hücrenin bölüneceği ya da bunun gibi canlıların birey sayısının artacağı anlamına gelir. O yüzden enzim sentezlenirken replikasyon yapılmasına gerek yoktur arkadaşlar. RNA sentezlenir. Çünkü protein yapısı var arkadaşlar. Enzimlerin olmazsa olmaz kısmı protein. RNA sentezlenecek ki protein kısmı sentezlensin. Protein hangi organelde sentezlenecek? Ribozomda. O yüzden ribozom aktivitesinde de bir artış gözlemlemem lazım. Sorunun güzelliğine bakın. Sorumun cevabı 4 ve 5 olarak karşıma çıkıyor. Sen yeter ki Golgi ile koful gibi organellerin prokaryotlarda bulunmayacağını hatırla. Bak soru ne hale geliyor arkadaşlar. Gelelim son soruya, 20. soruya. Şimdi incelenmesi yapılan 4 farklı tür canlıdan A, B, C, D'nin hangi sınıflandırma grupları arasında doğru olarak verilmiştir bize diyor. En yakınını bulmaya çalışacağız tabii ki de. Şimdi A canlısının kamçı ve kloroplast organeli bulunuyor. Şimdi hem kamçısı varmış hem kloroplast organeli varmış. Şimdi ökaryot olduğunu buradan anlıyorum. Kamçısı olduğunu da buradan anlıyorum. Yani kamçısı prokaryotlarda da kamçı olabilir ama kloroplast diyor arkadaşlar. Mesela bu kim olabilir? Bariz bir öglena olabilir. O yüzden böcek ne alaka? Amipte kamçı yok değerli arkadaşlarım. Cıvık mantarlarda da hakeza kloroplast bulunmuyor. Cıvık mantarlar heterotroftur. B canlısının çok çekirdekli olup saprofit olarak beslendiği. Arkadaşlar protista aleminde cıvık mantarlar amiplerden neyle ayrılırdı? İkisi de yabancı hayat yaparlardı. Fakat arkadaşlar cıvık mantarlar çok çekirdekliydi. Bir de saprofit yani çürükçül beslenirlerdi.
O yüzden şıklara da baktığımızda en uygun zaten cıvık mantar. Kafa kafaya devam ediyor. C canlısının kitinden yapılmış dış iskelete sahip olup metamorfoz geçirdiği. Arkadaşlar arkelerin metamorfoz falan geçirdiği yok. Metamorfoz böceklerden özellikle kelebekler gibi grupların başkalaşım geçirerek hayatlarını farklı evrelerde yaşamasına biz başkalaşım diyoruz. D canlısının lignin ve süberin sentezleyebildiği ki lignin ve süberin arkadaşlar özellikle bitki fizyolojisinde göreceksiniz. Kollenkima, sklerenkima gibi temel dokularda özellikle hücre çeperinin ve o yapıların kalınlaşmasını ve ölmesini sağlayan dokulardır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bakın fazla da uzatmaya gerek yok. C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 5. günde 6 tane TYT sorusunu değerlendirdik. Yarınki denememizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Biyolojiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.